Ee, arkadaşlar eğer sorusu olan varsa Fikri abi var mı?
Yani şu an zaten e, biliyorsunuz üretici kayıt defteri adı altında
Sevgili basın mensupları bitti mi?
Evet, size kolay gelsin.
Peki.
Teşekkürler.
Aslında rutin bir toplantımız bizim. Her ay yapmakta olduğumuz e, sektör kurulu toplantısı. E, bu toplantıyı da e, sağ olsun Ümit Başkanım bizi davet etti Antalya'ya. Biz de buraya bugün geldik. Aslında Antalya bizim için de çok önemli bir ihracat ve üretim merkezi aynı zamanda. Turizm merkezi olduğu kadar üretim ve ihracat merkezi. Biz de önemsiyoruz Antalya ilimizi.
üretim aşamasında kullanılan pestisitlerin zaman zaman e, Avrupa limitleri dışında.
Bugün tabii sorunlarımızı masaya yatırıyoruz. Genel anlamda Türkiye'nin ve ihracatı geliştirebilmek, rakamlarımızı arttırabilmek için neler yapacağımızı, gelecekle ilgili e, projelerimizi, bunları masaya yatırıyoruz. Bununla ilgili devletin e, ihracatçı birliklerine belli destekleri söz konusu. Bunun içinde e, tanıtım ve reklam çalışmaları yapacağız yurt dışında. Bu tabii ki sadece ihracatı geliştirmek için. Bunları masaya yatıracağız. Neler yapılacak? Bunun da nihai hedefimizde önümüzdeki yıllarda ihracatı arttırabilmemiz. Özellikle iki bin yirmi sekiz yılı için dört yüz milyar dolarlık bir ihracat hedefi söz konusu. Bunu gerçekleştirmek için de elimizden neler gelebiliyor, neler yapmamız gerekiyor, bunları masaya yatıracağız.